<laughs> Camını kapat. Çekiyor mu? Çekiyor mu abi. Abi <laughs> buradan. Bismillahirrahmanirrahim. Neredesiniz şu anda? Tam olarak neredesiniz? Bir yeni konumuzu ulaşa bir atar mısınız? WhatsApp'tan bir konum atar mısınız? Bismillah. Hemen bir atarmanız lazım. Bismillah. Bir dakika şimdi bir şey. 10 dakika içinde yoksa böyle zamanlar <laughs> da, da. Camını kapat.

Diğerleri için de bir yüz Ben sandayım, ölürsek tabii haber olacağız. Aynen öyle. Oluyor. Bir dakika monitor. Araç sorun ama. Hadi şahane. Hakkınızı helal edin abi. Siz de o iki kişi bir güzeldi. <laughs>